Öncelikle merhabalar. Şu mikrofonu bir düzelteyim. Heh. Bugün sizlere ne yapacağız? Kendime de yapacağım. Sizlere deyince tuhaf oluyor video başlarında. Neyse. Bu oto yıkama görevlerini yerine getireceğiz. Öyle diyeyim, yapacağız. Başka hangi kelime kullanılır bilmiyorum. Yapacağız işte. Bakalım. Şimdi sağ altta heat yazıyor. Isı demek o. Bu ısıyı bizim düşürmemiz lazım galiba benim anladığım kadarıyla. Ki öteki şunu ikisinin de görevini yapabilelim. Alttaki iki şey. Diyor işte burada diyor ki ısıyı düşür diyor ki yok. Diyor ki ısıyı düşür görevleri yap. Yani Türkçe'ye çok iyi bir şekilde çeviremiyorum ama öyle diyor kısacası. Şimdi oto yıkama görevi alalım şöyle. Bu Raf diye eleman beni arıyor.
Okay, boss, today we got a client needing a wash.
Tabii öyle okunmuyordur muhtemelen de.
Told him the owner will collect and drop off the car personally and in spotless condition.
Olsun.
<sighs> I just love hearing him smile, you know? Once he arrives, look for a lockbox. The owner should have dropped the car keys in there for you.
Şöyle gidelim. Orada arabada. Araba diyor. Operatör de. Güzel bir araç. Hani millete sıkıp sinir etmesi çok kötü. Hoş değil. Ama yani nasıl diyeyim? Ulaşım konusunda bayağı iyi. İstediğin yere istediğin şekilde gidiyorsun hızlıca. Aslında arabada kilitlenmiş harbiden bayağı. Şu arada kıyafeti değiştirelim. Sahil şeyi, stilde şey yapmışım. Hatta şunu. Daha bugün Beşiktaş olalım. Bugün Beşiktaş olarak görevi yapalım. Komik oldu. Tabii önce arabayı açmamız lazım. E'ye basarak. Tamamdır. Müziği kapayım. Sevdiğim de bir şarkıdır ama telif melif gelir. Zaten para mara kazanmıyor. Bir de videoların telifiyle uğraşmayayım ya. Allah. Arabayı çizdim ama fark edilmedi. Arabayı çizdiğim. Sorun yok o yüzden. Çizik değil ya. Kir kir. Yıkayınca çıkar. <laughs> Öyle diyelim biz de. Millet öyle diyor ya. Arabayı çiziyorlar sonra çizik değil. Kir kir. Yıka çıkar o. Kirdir. Çizik olsa duramazsın. Kötüdür. Yok kırığa deniyor da. İşin esprisi orada aslında. Bir nevi. Neyse.
Şimdi bu araba öyle Audi gibi mi? Yok, önde Audi'ye benzemiyor. Arkası da Audi'ye benzemiyor. Bu araba Audi değil. Bu araba ne? Gerçekten. Arabanın ne olduğunu düşünürken tabii yolda takip etmek gerekiyor. Bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Bilmiyorum. Herhangi bir araba olabilir. Oo abla o. <laughs> Sandık görünce üstüne sürmek de keyifli bir şey. Korkutuyor karşıya ama insanı da mutlu ediyor. Ama korkutuyor insanı. Şey karşıyı yani. Üstüne sürüleni. Bu arada su gibi bir şey içiyor. Maksat tamam kurumasın diye. Ses falan gelirse kusura bakmayın. Benim damağım kuruyor. Videoyu da sabah çekiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Çok zor şartlarda çalışıyorum. Para da kazanmıyorum. Hiçbir şey almıyorum. Lütfen bir ekmek neyse tamam. Çok acındırma durumu oldu. Bazıları öyle yapıyor. Çok pis bir şekilde yapıyorlar ama. Hani ihtiyaçları yok paraya. İyi kazanıyorlar ama kazanmıyorum aslında. Çok kötüyüm falan diyorlar. YouTuber'lardan bahsetmiyorum bu arada. Şeyden bahsediyorum hani işi gücü olup böyle şey işi gücü olup böyle nasıl diyeyim. Normal bildiğimiz gidip böyle şey yapıp bir yerden iş alıp meslek alıp çalışanları diyor. YouTuber'ları demiyorum dedim de YouTuber'lardan da olabilir böyle bilmiyorum. Ama ben onu kastetmedim. YouTuber'lar da iyi kazanıyor ama hani çalıştırdığı çevresine göre değişiyor. Adam örneğin video çekiyor ama büyük bir kameraman şeyi var, ekibi var arkasında. Bir sürü kişi var. Onlara para vermek zorunda. Sonuçta onları da adam çalıştırmış oluyor o işte. Öyle olunca ne oluyor? Adam o kadar çok para gitmiyor. Gidiyor ama aşırı gitmiyor. Yani bütün parayı kendi almıyor. Ama ben şimdi diyelim tutturdum kanalı. Tutturamayacağım da pardon abi. Tutturdum değil de hani tutturamam ama diyelim tuttu kanal bir şekilde şey oldu. Bu arada abi araba sıfır. Al kullan. Tertemiz. İlk günkü gibi oldu bak. Al. Tamam aldım. Neyse işte. Diyelim benim kanal tuttu. Yürüdü gitti. Ama ben hala videoları tek çekmeye devam ediyorum. Tek başıma. Edit medit içinde hiç paralı program konuşamadım. Kullanmıyorum. Öyle olunca ne oluyor? Bütün parayı ben alıyorum. Ama adam çalışıyor, çabalıyor. Bu arada şu arabayı şöyle patlatalım. İçimde kalacak.
Tamamdır, rahat rahat gidebilirim. Adam diyelim çalışıyor. YouTuber'lık yapıyor. Para kazanıyor. Ama kendi çalıştırdığı bir tane ekibi var. Ve şöyle. Burada ben bir yandan görevleri yapmaya devam edeyim. Bu ısıyı düşürmemiz lazım. Neyse. Ve ekibine para veriyor. Şimdi bir sürü ekibi oluyor yani. Bir sürü kişi oluyor ekipte. Bir sürü ekibi olmuyor. Bir sürü kişi oluyor ekibinde. Hepsini çalıştırıyor adam. Hepsine para veriyor. Ne böyle böyle birikiyor birikiyor. Orada ben buraya niye giremiyorum? Heh. Birikiyor. Adam azıcık para kalıyor. Yani bu adam o kadar para kazanmıyor. Ama benim dediğim gibi tek başına çalışan, tek başına video çeken bir insan kanalı tutturduysa daha çok kazanıyor. Bu arada hadi biraz money laundering görevi var, onu yapalım.
Okay, I'm sending you the location of a new drop at Dirty Cash.
Ne görevi bilmiyorum ama yapalım yani.
Head over there.
Parayla ilgili bir görev. Maksat sohbet olsun zaten. Böyle GTA oynuyorum, GTA çekiyorum da. Hani bir yandan amaç GTA'yı tanıtmak. Yani bir yandan da oha, oldu öyle. Işıklar yandı söndü bir anda. Neyse. Bir yandan da yani şey olsun, sohbet olsun, muhabbet olsun. Zaten izleyen olmuyor da hani. İleride diyelim bir şey olur, izler gelir bakar. Hani muhabbeti duymuş, şey yapmış olur. Belki hoşuna gider, mutlu olur.
All right, you're looking for a container with a car inside.
Bilmiyorum, insanın hoşuna gidiyor böyle muhabbetler, böyle sohbetler falan.
Right, I got your ass. Our guys the cash before it was shipped over here. Thing is, last night I got a tip off that a rival outfit was planning to get to it first.
Dinlemek de insanın hoşuna gidiyor yani.
Once we get back the container, maybe you'll find it before they do.
Değişiyor, bu tercihi bir durum da benim gidiyor şahsen. Neyse, konteyneri atmış adam. Şimdi ben bu konteyneri nasıl bulayım? Bir sürü konteyner var. Nereden bulayım? Bir de bu neye kilitleniyor? Bir şey kilitleniyor ama neye kilitleniyor? Bu neye kilitleniyor? Ya buna kilitleniyor. Buna bineceğim ben galiba. Solda bir şey kilitleniyor sanırım. Değil mi? Yok. Konteyner yok. Aa bak. Konteyner yok. Yoksa bu mu? Yok, bu da değil. Zaten şeyin dışına çıkmış. Bu var. Bunlar tır ama. Ne yapıyorum burada diyor adam. Evet, adam bana sıkmaya başladı. Neyse ki öldüremez. Sorun yok. Bir sürü konteyner var. Nasıl bulayım ben onu? Yani akıl var, mantık var. Üstünde alfa mail yazıyor. Arayalım, ne yapalım, mecbur.
Nasıl bulacağım onu bilmiyorum ki. Abo, kalabalık. Oraya bir bomba yağar. Tamam. Şunu da bir patlatsak olur mu? Lütfen. Tamam. Şimdi bu adamlar burada niye duruyordu? Bir anlam ve önemi var mı? Yoksa keyfine öyle takılmışlar duruyorlar mı? Bilmiyorum. Ben niye bulamadım bunu ya? Bu kadar zor bir görev mi bu? Bulması falan. Piyasada yok. Öyle bir konteyner. Yok ama ya. Ya bildiğimiz yok. Kırmızı öyle bir konteyner yok piyasada. Arıyorum arıyorum yok işte. Allah Allah. İşte adamı aradım. Böyle bir şey yok piyasada. Nasıl bulayım? Bu sefer yeniden spamlamış buraya. Ha yok, bu patlattığımmış ya. Dedim yeniden nasıl spamlandı öyle hızlı şekilde. Yani yok ki. %90 yok. Şu kapayabilir miyim şunu? Heh, başım ağrıdı ya. Ötüp ötüp duruyor. Altında arayan şey gibi hissettim kendimi. Ya yok böyle bir şey yok burada ya. Nasıl bulayım? Yok ki. Ben turluyorum, çevresinde dolanıyorum. Yine yok. Hiçbir türlü yok. Ya oyun bug'a girdi ya da ben göremiyorum. Çıkar mısın? Ha? Ama yok ya, bildiğimiz yok. Allah. Düştüm. Olmadı. Nerede ya? O yok ki. Ya ulan kapa. Heh. Çok ötüyor. Lütfen. Yok, nasıl bulayım? Yok. Yok ortada öyle kırmızı üstünde bilmem alfa alfa mail yazan bir şey yok. Yok bu. Nasıl bulayım? Bölgeyi ara diyor. Bölge yok. Bölge var. Araba yok yani.
Niye burada? Bunun anlam ve önemi ne? Yok herhalde. Burada Gunman varmış burada. Yok yani şimdi 2 saat ben bu kısımları keserim videoda. O zaman mecbur. Bu var. Aşırı yamuk bir şekilde koyulmuş. Bu da alınmıyor. Görev bozuldu galiba ya. Yani bunun olması gerekmiyor mu mantıken ya? Bunun olması gerek bence mantıken. Yamuk duruyor. Allah o bomba! Ha, tamam. Yok, sorun olmadı. Yok. Bunu patlatayım. Biraz da bunları patlatayım. Can sıkıntısından. Tam patlıyor lan. Patlatmayacağım onu. Yok yok. He. Yok. Gerçek anlamıyla yok. Piyasada burada öyle bir konteyner yok. Koymamışlar, öyle bir konteyneri yapmadık biz diyorlar. Yok, ben ne yapayım? Al bunu da patlatayım ben. Bunu da patlatayım. Bence oyun bug'a girdi. Aa, girmedim yoksa. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oo, buldum sonunda. Oley. Aç. Aç. Kapıyı aç. Sabahtır ben bunun için geziyorum. Aç. Açıl. Lütfen. Ne çıkıyor? Öf öf öf. Araba çıkıyor. Öf. Öf öf öf. Araba çıkıyor da öf. Araba çıkıyor da buradan nasıl çıkartacağım bu arabayı?
You heard of a guy called Al? Car guy. Loves the Chris Tank. Axel's got the thing. We The cash he is never decent.
Oo.
Well, unless you take it to your own salvage yard, then hey, you and I are happy.
Güzel arabaymış bu arada ha. Sevdim. Güzel araba. Şu müziği kapayalım. Tamam, böyle daha güzel. Sessiz ve sakin bir şekilde ilerleyelim, gidelim. Ben bunu Instagram'da görmüştüm ya. Eleman araba çalıyordu. Allah önüme adam çıktı lan, beklemiyordum. Dalmışım. Korktum. Beklemiyordum böyle bir şey. Bir anda bir baktım önüme adam çıkıyor. Aman tanrım dedim. Ne yapıyor lan? Sen sağa geçsene ya. Ben korkuyorum senden. Her an önüme kıracak gibi duruyor. Devam edelim. Devam edelim. Arabanın arka stopu gitti ya. Ya şu ön stop olmuyor zaten de. Şöyle bir atlama. Gerek yokmuş aslında. Yanlış yerden gitmişim. Neyse. Böyle drift ata ata. Tamam. Tamam geldim işte. Geldim. Al. Geri geri geleyim bir de. Ha. Ne oluyor? Şey yaptılar. Aa, arabayı bozdular. Parçaladılar. Neyse. Hadi devam edelim. Gelin gelin. Gelin burada size özel mermilerim var da. Çık. Heh. Tamam. Konuşamadım. Operatörü biz çağıralım da operatörle gidip gelelim. Öteki türlü uğraştırıcı oluyor ya gidip gelmesi. Şöyle operatörü binelim gidelim. Bira reklamı yapıyor. Bira içmeyin. Bira içeceğinize gidin İskender alın yiyin. Size öneririm. Belki tercihtir, hani saygı duyarım ama gerçekçi olmak gerekirse bira karın doyurmaz. İskender karın doyurur. Gidin İskender yiyin. Öneririm. Şimdi para almayacağım orada. Şöyle bir E'ye basıyorum ama bilgisayarı. Heh, tamamdır.
Şimdi bir de bunu yapalım. Sonra videoyu kapayalım. Biraz uzun bir video oldu galiba da. Aa, bu böyleymiş. Bunun ne kadar süreceğini bilmiyorum. O yüzden ben videoyu bitireyim. Çünkü öteki türlü belki uzun sürer. Editlemede de uğraşıp videoyu öyle ikiye bölmeyi istemiyorum ben. Yapacak bir şey yok o yüzden. O zaman şimdilik değil de hani kendinize iyi bakın diyeceğim de şimdilik kendinize iyi bakın deyince kötü oluyor. Direkt olarak kendinize iyi bakın. Daha bir bitişi de şurada yapalım. Yemek yerinin yanında. Çok severim. Hamburger falan. Yenir yani. Güzel şeyler. Neyse hadi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yorum yorum hani tavsiye mavsiye olur, bir şey olur. Atarsınız. Gerçi bu videolar da hiç izlenmiyor ya. Shorts izleniyor da bu videoları atıp çekiyorum, hiç izlenmiyor yani. Normal yani. Yeni açınca kanalı böyle oluyor. Ne yapalım. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.